Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanalı gibi kanallarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni sezonunda neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla beklenmektedir dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından sabırsızlıkla bekleniyor. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.